Kardeş Mühendislik, Müşavirlik, İnşaat ve Ticaret Limited Şirketi 1996 yılında Kardeş Mühendislik, Müşavirlik İnşaat firması olarak faaliyetlerine başlamıştır. Firma ilk olarak otogaz sistemleri ithalat ve satış alanlarında çalışmalarına başlamıştır. Firma bu bağlamda yurt dışında önde gelen firmaların LPG otogaz ekipmanlarının Türkiye distribütörlüğünü başarıyla yapmıştır. Ayrıca inşaat yapımı ve müşavirlik hizmetleriyle raylı ulaşım sistemleri alanında faaliyetlerine devam eden firma hakkındaki detayları Genel Müdür İnşaat Mühendisi Ali Çiftçi'den dinledik.
Kardeş Mühendislik 996 yılında kuruldu. 1996 yılında LPG otogaz ürünlerinin ithalatı ve mesleğimizi kendi adımıza inşaat, mühendislik olarak sürdürmek, öncelikli olarak da yurt dışı bazı temsilciliklerle sürdürmek amacıyla Kardeş Mühendislik firmasını kurduk.
Kardeş Mühendislik çevre dostu bir firma. Genel Müdür Ali Çiftçi bu bağlamda yapılan çalışmaları dile getirdi.
Kardeş Mühendislik firması başlangıçta çevre dostu LPG otogaz ürünlerinin otomobillerde yaygın olarak kullanımına dair faaliyetlerle başladı çalışma hayatına. Biz de Kardeş Mühendislik firması olarak 96 yılından bugüne kadar İtalyan menşeli 3 ayrı markanın Türkiye genel distribütörlüklerini yaptık. Halen de BRC adıyla bilinen LPG otogaz kitinin üreticisi İtalya'da yerleşik MTM SRL firmasının Kit MTM marka LPG otogaz sıralı sistemlerinin satışını Türkiye genelinde satışını Türkiye genel distribütör olarak sürdürmekteyiz. 10 aydır başladığımız bu yeni sıralı sistem markasında ciddi bir pazar ağımızın, pazar payımızın oluştuğunu söyleyebilirim. Bu ürünün eski ürünlere göre, daha önceki ürünlere göre avantajları yeni bir teknoloji olmasının yanında Kein marka, Japon menşeli, Japon marka enjektör kullanılıyor olması. Bütün ürünler MTM SRL firmasının kalite güvencesinde ve garantisinde Türkiye pazarında satışa sunulmaktadır.